Zafer abimle konuşmalara girelim. Nereden atmıştı onu? Ha tamam bak. Yapay zekayla Zafer abim de bana şarkı yapmış kuzenim. Bu yapay zekalı şarkıyı söyledikten sonra bak arabesk mi arabesk bir şeyler. Şunu dinleyelim abi. Bak. Açtım mı? Açmadım. Dur açıyorum. Yapay zeka çok gelişmiş ya. Bu şarkı nasıl çıkıyor mesela?
Yine çöktü bu sunucu, kaderimde korkum oldu.
Oğlum gerçek biri gibi.
Creeper patlar, umutlar solar.
Creeper.
Minecraft'ta yalnız kaldım, Adal uzakta. Adal, Adal, neden dert hep bana?
Bu yapay zeka.
Ne zaman sevsem server donar ana.
Evet. Chat. <laughs>
Chat'te yazdım abi kurtar beni.
Çok iyi chat.
Ama hayat arabesk, loot hep elimden gider mi?
Gerçekten böyle şarkı çıkarmak lazım ya.
Enderman göz göze bakar, bu gönül yine de Adal'ı arar.
<laughs> Oo. Bu ciddi yapılmamış bir şarkı bir de. Ciddi yapılsa ne kadar iyi olacağını düşünün yani.
Elmas buldum, lavda yandı gözlerim, yaşlı pikseller damla damla.
Ben böyle söyleyemem. Gereksiz iyi. Cidden gereksiz iyi.
Bir bardak çay, bir de Adal lazım.
Bu yayın müziğin falan gibi Mr. Beast'in her outrosunda kullandığı şarkı gibi.
Goy goy geceye, hüzün sabaha
Ben de bunu kullanacağım video bitişlerinde. <laughs>
sızım.
Oğlum çok iyi ya. Çok çok güzel. Gerçekten Zafer abi ellerine sağlık. Bayağı iyi yani. Hayır ben bu tarz şarkı falan da dinlemem ama Spotify'a gelsin. Gelsin abi <laughs> koyalım. Zaten onun birkaç projesi vardı öyle. Spotify'a gireyim şöyle şarkı yapayım böyle yapayım. Küçükken ben Zafer abimin odasına girdiğim zaman 15 tane gitar vardı odada. Mayın tarlası gibi gitarların arasından falan geçiyordun. Böyle metal gruplarının posterleri falan oluyordu. Bir uzun bir koridor düşünün. Koridorun sonunda bir tane metal posteri. Odaya doğru yürüyorsun. Koridor karanlık. Pardon koridor aydınlık. Odasının kapısını bir açıyorsun. Kapkaranlık böyle.
Gece biter, server kapanır.
Gece böyle saat geç saatlere kalmış.
Adal varsa keder de yanında kalır.
4-5 gibi uyanıyordu akşama doğru. Ben.
Oyuna her girişte bir yanım eksik.
Tabii şu an düzene girdi tabii. Baba oldu, evlendi. Oo.
Arabesk Minecraft, bu mudur gerçek?
Tamam, böyle bir şarkı işte. Sesimi bastırdığını biliyorum, olsun. Ben o yüzden bağırmaya çalıştım olduğu kadarıyla. Şimdi bizim güzel böyle ne bileyim short hike mıydı? Öyle böyle müziklerimiz var. Ah, evet. Geldi o gün yine. Tekrardan başlıyoruz. Hemen 2 saniyede IP'yi sızdırmam yok mu? Agalar SMP abi. Bu arada çok kuralcıymış herkes. Yağmurlu bir günde başladık ama ateş böcekleri bizi karşıladı. Yo. Şimdi tamam, Enderman'ler acı çekerken biz şuradan gidelim. Bu SMP'de abi Nether yasaklamışlar. Nether'a gidilmiyor. Tamir alınmıyor. Oltayla falan tutman gerekiyormuş falan filan. Bayağı kısıtlamalar var. Ayrıca ben nereden nasıl bulacağım, bir dakika. Aha bak, şurada yeni gelen özellik nokta gibi aşağıda gözüküyor. Oradan bulacağım. Bu arada kim kimle arkadaşmış, kim kimle birbirine girmiş hiçbir fikrim yok. SMP'lerde dramalar çıkar, böyle şeyler olur. Ben daha yeni geldim dünyaya. Ben daha ınga ınga. Hiçbir şey öğrenmedim. Savaş yok, çalma kavga yok. Biri güzel bir şekilde evini yapmış buraya. Evet ama direkt yani farm tarzı valesi görüyorum. Orada ileride. Ben bir şeyler patlatacağım ya gelir gelmez. Hani ağaç yumruklamaya zamanım yok. Konuşuyorduk, benim eşyam olmayacak falan, benden alırsın dediler. İstediğin gibi al dediler. Bilmiyorum artık, birilerinin elmasını çalarsam bir şeyler sıkıntıya girer falan. Neyse ben öleceğim herhalde ya. Dakika bir gol bir. Ben şu evde sığınacağım. Korku filmlerindeki gibi. Yağmurlu bir gece. Koşuyorsun, kapıyı çalıyorsun. Kimse var mı? Kimse var mı? Sonra biri çıkıyor. <laughs> Evet. Bak bakalım. Tamam güzel. Yatak cartçurt. Herhalde sleep percentage cartçurt şeyleri var mıdır? Bu gece uyuyalım ya. Bir sabah olsun öyle mis gibi. Bu kimin neyin müziği? <laughs> Nerede aldınız? Yo. Merhaba, sesim geliyor değil mi? Hırsızlık yasak.
Alo.
Oğlum hırsızlık yasak değil, ben bir şey çalmayacaktım ki. Geliyor mu sesim değil mi?
Müzik çalmak da hırsızlık olabilir. Belki plağımı çalacaksın.
<laughs> Hayır, ben müzik çaldım ama yani o şimdi kelime oyunları yapma bana.
Hmm.
Çıkıyorum evinden, özür dilerim.
Şuradan geç. Ha, tamam.
Allah Allah rızası için birkaç ekmek, hiçbir şeyim yok.
Bir de buraya girmek yasak da oradan çıkarsan sevinirim. Orası benim gizli mekanıma gidiyor.
Allah Allah ya.
Şu sandıkta istediğin kadar yemek var, alabilirsin bak burada.
Allah. Tabii ki.
Burada. Lan bunların hepsi çalınmış.
Vallahi ben de bir şey yok, <laughs> istersen bakabilirsin. Şu 22 elmas işinize yaramıyor diye ben alıyorum onları.
Bir dakika o zaman ben Abi sana direkt 5 tane 3 tane elmas blok verebilirim ama karşılığında bunu faiziyle geri almam gerekebilir yani.
Yok abi ya, ben kendim oynayacağım, hemen şey yapmayayım. Teşekkürler. Oğlum daha sunucuya yeni girdik.
Tamamdır.
Faiz maiz haciz bir şeyler. Dur sakin ol. Bana yemek.
Ben sana sadece bir yemek vereyim olur.
Faizsiz yemek alabilir miyim? Ödemeyeyim sonra. Bu da senin işte ne bileyim.
Şöyle
Böyle bir fakire doyur.
32 tane verebilirim çünkü bende de fazla yok.
Thank you. Sizi unutmayacağım Ponix efendim.
İyi yayınlar.
Dikkat edin kendinize.
Bir de şey var, şey var, şey var.
<laughs> Evet. Güzeldi. Bir an bekledim bu arada. Sunucudan düştü sandım. Yok abi. Asla öğrenemeyeceğiz. O eriyen goril gibi. Bir de şey. Tamam. Şu Vales'in olduğu yere gideyim ya. Vales heykelinin olduğu yere. Belki orada güzel şeyler vardır. Belki orada faiz vermiyorlardır. Faize gerek olmadan al dostum diyorlardır. Ama olsun, 32 tane altın avuç çok iyi. Ama SMP'yi gördünüz mü abi? Daha dakika bir, daha yeni yeni. Kardeşim müzik çalınmaz, saat ondan sonra yasak. Cartçurt başladı. Niye kimse yok? Abi şu an kimse yok. Çünkü ben bu sunucu bayağı oynuyorlardı da sürekli işte ne zaman geleceksin, ne zaman geleceksin cartçurt. Ben taşınıyorum. Yeni ev için işte bir gülücük konulmuş buraya. Aklıma şey geldi ya. <laughs> Benim yurtta bir arkadaş vardı. Baya baya böyle gülücüklü bir şey dolabımın içinde baya söve söve. O şöylesin böylesin, ne çalıyorsun kardeşim falan. Sonra bu eşyalarımı alıyordu, çalıyordu gerçekten. İzinsiz kullanıyordu. Bir gün tuvalet kağıdım bitti. Bu da yoktu yurtta. Dedim ben bundan alayım. Bu zaten benim çatalıma kadar her şeyimi alıyor. Bir açtım dolabı. Gülücüğü de koymuş. OE'de yazmış bana. Bayağı sövmüş. Yazdığım cümlelerin aynısını yazmış. Ama ben çıkan kalemle yazmıştım. O çıkmayan kalemle yazmış. Tamamen oradan taşınırken işte eşyalarımızı alırken falan hala orada onun yazısı duruyordu o şekilde. Olur öyle şeyler ya. Aklıma o geldi o gülücükten sonra. Bir de Barış geliyor. Onun da gülücükleri efsanedir. O da sürekli şöyle bak. Şöyle. Boşluklu gülücük atmayı çok sever. Böyle bir şeylik var yani. Bir keş var diyorsun. O zaman o zaman. O merkezde de bir şeyler, uğursuzluk bir şeydir falan. Ben şimdi buradan alamayacağım. Aldıktan sonra vay efendim böyle olmuş, vay efendim şöyle olmuş. Ben normal bir şekilde yemeklerimi almış bir şekilde başlıyorum. Milletin evine de giriyorum. Kim nerede ne yapmış. Evet. Şimdi yani SMP'de insanlarla aramızı iyi tutmamız lazım. Mesela şuradaki köylüyü öldürürsem büyük ihtimal felaket şeyler çıkar. Ya da şuradaki birinin Nintendo Switch'ine falan basarsam yok tuşu bozuldu falan. Hiç hiç çekemem abi. Ben uzaklara yerleşeceğim.
Şaka bir yana tabii ki. Şu an çok katı kuralları olan bir sunucuda olduğumuz için. Abi herkes hayvanat bahçesi bile dikmiş. Nether'a gitmemişler bir. O da yasak diye yani. Şuna baksana. Attır, cart curttur. Bu arada chat. Ya şimdi ne desem bilemiyorum ama yok işte kumardır, şöyledir, böyledir, saçma salak şeylere çekileceğinden dolayı. Sen neredesin, ne yapıyorsun diyorsanız abi Balatro oynuyorum. Bu kart oyunu hani böyle sisteme giriyoruz, bir dakika işleminizi yapıyoruz diye kart oyunu oynuyorlar ya. Onun gelişmiş versiyonunu düşünün. Poker oynuyorsunuz, belli elleriniz var. Ellerinize göre işte size katsayılar vesaire veriyor. O katsayıları geliştirebiliyorsunuz. Farklı jokerler var. En başta böyle ben bilmiyorum etmiyorum. Girdim böyle ilk turu bile geçmedim. Malım çünkü ben poker moker ne bileceğim ben. Ama böyle hani paranın olmadığı, kendi çapında tek oyunculuğu oynadığım bir oyun kendisi. Abi başladım. Bir sardı. Jokerlerini bilmem nereden kombine ediyorsun. Oradan orayı tetikliyorsun. Böyle yaratıcı desteler kurman lazım. Balatro'dan çıkamıyorum. Bir tur daha, bir tur daha, bir tur şu desteğiyle oynayacağım, bir tur şöyle oynayacağım derken kafayı yedim. Balatro oynuyorum sadece. Sonra iskambil kağıtlarından kendime bak. Bu dedem Allah rahmet eylesin. Onun vefatından sonra şeydi. Kahvesi vardı. Orada böyle poker kartları falan vardı böyle. Ben bunları bu arada kaliteli, bu Amerika'dan bilmem ne bir şeymiş. Ben anlamadım. Baktım bu ne böyle. Bayağı Amerika'nın bir tane kasinosundan falan kartmış bu. Yani değerli falan herhalde. Bayağı da güzel kartlar. Bu kartlarla ChatGPT'den kendime güzel bir şey yaptım. Mesela 7 tane rastgele kart çekiyorum ve işte